Merhabalar. Nihayet şöyle oturup iste- istediğim gibi, içimden geldiği gibi bir içerik çekecek fırsatı buldum. E, bu şu anda cumartesi akşam on bir e, ama aklımdakini çekmeden uyuyamazdım. E, sizinle bugün Kanada'ya geldikten sonra e, bizim bizi şaşırtan beş şeyden bahsetmek istiyorum. İyi şeyler de var aralarında, kötü şeyler de var. Yani aslında olumlu ya da olumsuz anlamda şaşırtan şeylerden söz edeceğim. Ee, yeni bir hayata başlıyorsunuz. Her şey sizin için yepyeni, sıfırdan başlıyorsunuz. Dolayısıyla dediğim gibi iyi yönleri de oluyor, kötü yönleri de. Şimdi ilkinden başlayalım. Önce e, olumlularla ilerlemek istedim. E, sosyal devlet anlayışı burada e, beni şaşırtan bir, bir şeydi. E, hayatının çoğunu Türkiye'de yaşamış, işte çok kısa bir süre e, Amerika'da eğitim görmüş biri olarak Amerika'da çok sosyal bir devlet olmadığı için sosyal devlet kavramının gerçekten e, ne anlama geldiğini burada gördüm. Bu da bu arada olumlusuyla ve olumsuzuyla sosyal devletin birazdan anlatacağım bazen hayatı zorlaştıran, e, süreleri uzatan yönleri de var. İlk şokumu e, kütüphanede yaşamıştım. Geldiğimizden işte bir hafta kadar sonra kütüphaneye gittik ve ben de öğrenmek istedim. Hani nasıl oluyor, e, nasıl üye olabiliyoruz, neler, kurallar neler vesaire. Oradaki gişedeki kişi bana uzun uzun anlattı. İşte bir, bir library card verdi. Onun böyle dizaynları vardı, altı yedi çeşit, onlardan seçtik masalla falan. Hani bir kişiye şöyle söyleyeyim, yirmi yirmi beş dakika zaman ayıracak kadar e, özenli bir şekilde bize detayları anlattılar. Ve tabii ki sonunda lafın sonu şeye geldi. Peki ben bunun için ne kadar para ödemeliyim? Bir de tabii limitli bir bütçeyle gelmişsiniz. E, kütüphane bizim gündemimizde olan bir gider kalemi değil. Hani ona göre üye olacağım ya da olmayacağım kafamda düşünüyorum. E çünkü hani yeni bir yaşam kurarken çok dediğim gibi limitli bir bütçemiz var. E, dediler ki bunu vergilerinizle ödüyorsunuz zaten. E, dolayısıyla sizin için ücretsiz, e, vergilerinizin karşılığı olarak bu hizmeti alıyorsunuz. Tabii orada hiçbir şey diyemedim ama çok <laughs> değişik geldi. E, bu dediğim gibi sosyal devlet şokunu ilk yaşadığım yerlerden biriydi. Onun dışında size daha önce videosunu gösterdiğim bu bölgelerde bulunan, her mahallede olan Recreation Center dedikleri spor merkezleri. Bunların hepsi devletin herkese eşit şartlarda sunduğu birer sosyal devlet hizmeti. Onun dışında parkların bakımlılığı, bahçelerin, ormanların, ağaçların her daim değişik değişik, hani her mevsimine göre güzel peyzajlarının yapılıyor oluşu vesaire. Bunlar tabii sosyal devletin bir parçası. Mesela benim beni artık şaşırtmayan, hatta hani dikkat etmediğim ama annemler burada bizi ziyaret ederken çok şaşırdıkları, diyorlar ki yani her ziyaret ettiğimiz mahallenin en küçük parkının bile olsa tuvaleti var ve tuvaletlerde işte el sabunu var, havlu var, Ya da işte, e, hani olması gereken her şey var aslında. Ama Türkiye'de mesela bunu bulamadıklarını söylüyorlar. Ben bu detayda açıkçası fark etmemiştim. Sosyal devlet, e, kısmı böyle. Tabii ki ikinci kısım, e, sağlık sistemi. Yine, e, bizi şaşırtan şeylerden bir tanesi. O da olumsuz anlamda şaşırtan şeylerden bir tanesi. Maalesef ki çünkü sağlık sistemi bir insanın hayatında çok stratejik yeri olan bir şey. E, ihtiyaç olduğu, ihtiyacınız olduğu an pek de mutlu olduğunuz anlar olmuyor genellikle. Neyse ki benim hani size anlatabileceğim, kişisel yaşadığım çok büyük tecrübelerim henüz olmadı bu beş yıl süresince. Ama mesela, e, özetle aslında şunu söyleyeyim. Sağlık tamamen devlet tarafından verilen bir hizmet ve on purpose, yani bilerek böyle yapılan bir şey. Asla özelleştirmeye istemedikleri ve direndikleri bir sistem. Ha, bu iyi bir şey mi? Çok tartışılır. Çünkü acilde bir doktoru görme ihtimaliniz, yani dört saatten önce görme ihtimaliniz yok. Gördüğünüzde size yapılan müdahale çok minimal. Sizi eğer bir uzmana yönlendirmesi gerekiyorsa durumuna göre minimum altı ay, maksimum, maksimum demeyeyim, minimum altı ay, normali bir sene gibi uzmanı görmenizin süresi. Dolayısıyla, e, sağlık sistemi gerçekten bizi çok endişelendiren, e, ve hani buraya göçmenlik yapacak insanların da kendi ihtiyaçları doğrultusunda aslında dikkat etmeleri gereken sistemlerden bir tanesi. Eğer kronik bir hastalığınız varsa, e, sık hastalanan bir çocuğunuz varsa vesaire, bir kez daha düşünün Kanada'yı derim. Çünkü bildiğim kadarıyla biz B C'deyiz, British Columbia'dayız. Bildiğim kadarıyla her eyalet, Türkiye'ye kıyasla özellikle hani bizim aldığımız sağlık hizmeti hem devlet hastanelerinde hem, e, özel hastanelerde çok daha donanımlı ve ekipman anlamında da, hani doktor kalitesini geçtim ki o da öyle, ama ekipman anlamında da Türkiye buraya nazaran çok çok daha iyi durumda. Sağlık sistemi bizi endişelendirdi. iki üç, e, tecrübemiz oldu. Bir tanesi Masal bir gün, e, altı yaşındaydı galiba, e, bir dondurma yedi. Dondurmayı biraz böyle şey vardır ya, e, popsicle denilen bu Max gibi böyle çubuklu dondurmalardan. Böyle dondurmayı biraz dudağının etrafında böyle şey yapmış. Dudakları birden şişmeye başladı. Sonra daha fazla şişti, daha fazla şişti. Şu kadar dudakları oldu böyle bir on dakika içinde. Tabii çok panik olduk. Hani dili şişer, nefesi tıkanır vesaire. Acile gittik. Acilde o kadar çok bekledik ki. Yani saati şu an hatırlamıyorum. Çok panik olduğum bir anda ama iki saatten az değildi kesinlikle. Ve o bekleme süresinde Masal'ın dudağı inmişti. Ve hiçbir şey yapmadılar. Yani sadece hemşire geliyor, bakıyor, hani ölüyor musunuz, ölmüyor musunuz diye bir kontrol ediyor. Ölmüyorsanız olayı akışına bırakıyor ve hani doktor müsait olduğunda sizi görüyor. Sonra bizi bir alerji doktoruna, e, refer ettiler, sevk ettiler.
Bizim alerji doktorunu görmemiz bir sene aldı. Masalın neye alerjisi vardı bilmiyorum. Alerji testi yaptılar. Sonra dust and mite denilen bu yatak dustlarına, şey, tozlarına ve yatak mitlerine alerjisi çıktı ama bence orada başka bir şey var diye dondurmayla yatağın ya da işte tozun bir alakası olduğunu hiç sanmıyorum. O her ne varsa o bir yılda Masal'ın vücudu onu yendi. Dolayısıyla hani bu kadar kritik bir şeyde bence kritik alerji ve çocuk söz konusu. Ee, bir sene sonra doktoru görebildik. Bir diğeri de bu mesela olumsuz bir örnekti bizim hayatımızda. Diğeri ise eşim mide ağrısı çekiyordu. Ee, ve safra kesesi olduğuna karar verdiler. Doktoru görmesi yine, e, üç dört ay aldı. Bir kullandığım, benim de çalıştığım şirketin olan bir dok-, e, virtual doctor app var. E, bir online doktor, e, aplikasyonu. Biz onunla yaşıyoruz, öyle söyleyeyim. Çünkü bir family doctor'ımız yok. E, ha bir de onu da söyleyeyim. Burada, e, normalde hani olması gereken her ailenin bir aile doktoru olması. Ee, biz beş yıldır buradayız, bizim yok. Ama burada doğum yapıyorsanız eğer, e, size bir aile doktoru vermek zorunda kalıyorlar ama o aşamada bile mesela yeni hamile bir arkadaşım var. En son dedi bütün listeyi aradım, bütün doktorları aradım. En son ağlıyordum dedi yani ben doğum yapacağım, dört aylık hamileyim ve hala bir doktorum yok. Hani bir de o psikolojiyi düşünün. Aile doktoru bulmak da hiç kolay bir şey değil. Neyse biz Virtual Doctor App'ten ku-, e, benim eşime randevu aldık. O bir safra kesesiyle ilgili bir uzmana, e, yönlendirdi ve dediler ki tamam, safra kesesinin alınması gerekiyor. E, altı ay kadar bekledik. Bu arada arada bir aradılar, dediler ki doktor bey bu gece, e, acilde olacak. Eğer yeti, hani şeyi varsa, e, opsiyonu olursa sizi acile çağırıp ameliyat yapabiliriz, gelebilir misiniz? Dedim ki hani pandemi dönemindeydik bu arada. Berat hani gelebiliriz deme çünkü Masal ve ben evdeyiz. Benim senin yanına gelmem lazım. Seni çıkartmamız lazım. Çünkü bir ameliyattan çıkacaksın. Benim arabayı kullanmam lazım. E, gecenin bir yarısı seni ameliyattan çıkartırlarsa Masal'ı nasıl bırakabiliriz evde? Dolayısıyla hayır evet deme dedi. Ve biz normal süresini bekledik. altı ay sonra ameliyat oldu. Fakat ben içeri giremedim. Sadece kapıya kadar gidebildim. Pandemi dönemiydi, içeri almadılar. Berat'ın anlattığı kadarıyla diyor ki içerisi beş yıldızlı bir otel, e, konforunda ve rahatlığında. Hemşireler, doktorlar inanılmaz ilgili. Benimle tek tek ilgilendiler. Her, e, aşamayı tek tek anlattılar. E, işte narkoz vesaire verirken çok hani aşırı, yani her şey çok güzeldi. E, sonra be-, benimle yani ameliyattan sonra doktoru beni aradı. Bütün prosesi anlattı. Her şey yolunda geçti. Neler yapmamız gerektiğini söyledi. E, bir saat verdi. Bu saatte gelip alabilirsiniz dedi. Kapıya kadar bir hemşire tekerlekli sandalyede eşlik etti.
Eee, ve hani sonrasında da kontrolleri vesairesi gayet iyiydi. Yani ciddi bir şey olduğunda hakikaten devreye girip çok kaliteli hizmet veriyorlar. Ama bizim Türkiye'de alıştığımız gibi şuram ağrıdı bir gidip baktırsam mı ya da işte çocuğumun ateşi çıktı haydi koşalım acile gibi bir durum yok. Eee, böyle bir beklentiniz olmasın. Sağlık sistemi bizi şaşırtan en önemli sistemlerden bir tanesiydi. Eee, umarım hani işiniz düşmez ve gerek olmaz ama bunu bilerek gelmek bence kritik. Çok uzattım, ilerliyorum. Eee, şaşırtan bir diğer sistem de eğitim sistemi. Bu iyi anlamda mı şaşırttı, kötü anlamda mı şaşırttı ben de henüz çözebilmiş değilim. Şu an şu açıdan. Eee, akademik başarı bekliyorsanız ya da oda, odağınız akademik başarıysa Kanada'nın ilköğretim eğitim sistemi sizi çok mutlu etmeyecektir. Ama amacınız mutlu bir çocukluk yaşasın çocuğunuz, Eee, doğayı tanısın, kültürel anlamda donanımlı olsun, eee, her tür dini, dili, eee, her tür inancı, onun dışında cinsiyet eğilimini, olabileceği yani dünya vatandaşı olmasını gerektiren her tür donanımı öğrensinse o zaman Kanada eğitim sistemi sizin için çok doğru. Şimdi bunu böyle söylemesi çok kolay. Tabii ki çoğumuz ikinciyi tercih ettiğimizi düşünüyoruz ama şimdi çocuğunuz üçüncü sınıfa gelmiş hala çarpım tablosunu yeni öğreniyor olduğunda bir dakika ya oluyorsunuz. Çünkü ben daha önce de bahsetmiştim. beşinci sınıfta Anadolu Lisesi sınavına girdim. Ee, yüz dakikada yüz soru çözdük biz on bir yaşında çocuklar olarak ve ben hayatımın işte dördüncü beşinci sınıfını dershanede geçirdim. Yani bir yıl sonra masaldan ben dershaneye gidip sınava hazırlanıyordum. Şimdi masala bakıyorum. Yani mümkün değil şu andaki şeyiyle, donanımıyla o sınavı geçmesi ya da hatta hani o sınavdaki soruların yanından geçmesi. Ee, iyi bir şey mi bilmiyorum ama dediğim gibi biz hepimiz tabii ki dünya vatandaşı olsun, genel kültür yerinde olsun falan diyoruz ama bizim background'umuzdan gelen bir eğitim sistemi için içimdeki o Türk anneyi durdurmaya çalışıyorum son üç senedir ilkokul süresince. Dolayısıyla şaşırtıcı bir şey. Ama bir gece mesela geçen sene ya da bir sene önceydi. Masal bana dedi ki anne sen Martin Luther King kim biliyor musun? Hmm, bilmiyorum dedi. Yani şey o bana anlatsın diye. Kim e, kimmiş dedi. Dedi ki ondan önce dedi işte Amerika'da özgürlük yokmuş. E, siyahi insanlar otobüste hep ayakta duruyorlarmış. İşte hatta aynı otobüse beyazlarla binemiyorlarmış. O özgürlük kazandırmış biliyor musun falan diye bana böyle detay detay hikaye hikaye Martin Luther, Luther King anlattı. Şimdi bunu mesela ikinci sınıftaki, hatta galiba birinci sınıftaydı o zaman, birinci sınıftaki bir çocuğun biliyor olması bence çok değerli bir şey. Ya da buradaki First Nations'ların, işte ilk insanların e, Hikayeleri, onlara yapılan eziyetleri ve bununla ilgili nasıl özürler dilendiğini vesaire okulda anlatıyorlar zorunlu bir içerik olarak. Bunları biliyor olması çok değerli. Dolayısıyla eğitim sistemi de eminim geldiğinizde sizi şaşırtan başlıklardan biri olacaktır. Ee, hazırlıklı olmak lazım. <laughs> Hem mental olarak hem de ebeveyn yaklaşımı olarak. Ee, onun dışında e, ebeveynlik e, şöyle bir notum var aslında. Dördüncü madde şuydu. Yaz, bahar ve Christmas break'lerde değişen ebeveyn alışkanlıkları. Şimdi Türkiye'de herkesin öyle değildir muhtemelen ama bizim çok şükür ki çok yakındı her iki ailede ve her tür tatilde ya anneanne ya babaanne ya hala e, mutlaka biriyle zaman geçirir. E, rahat rahat hani biz de çalışmamıza devam ederdik. İşte izin alıyorsak bir iki hafta izin alırdık falan filan. Fakat burada öyle bir destek olmadığı için ve çok uzun tatiller olduğu için, yani dokuz haftalık bir yaz tatili var, iki haftalık bir spring break var, iki haftalık bir Christmas break var. Christmas yönetmesi biraz daha kolay çünkü bizlerin de tatilleri oluyor. Yani şirketler de çok daha yavaşlıyor. Ama özellikle yaz ve spring break'lerde e, bir kamp denilen günlük, hani her gün gidip geldikleri ama adına kamp deniyor. Spring break camp ve e, summer camp arayışı var ve bu summer camp dediğimiz şey işte Temmuz başında başlıyor, Haziran sonunda başlıyor ama sizin Mart'ta e, bunun organizasyonunu yapmış olmanız gerekiyor. Çünkü kapasiteler çok az. Sabahın altısında e, bir web sitesine girip satın almaları yapıp, yani hangi kampa çocuğunuzu götüreceğini, göndereceğinize karar vermiş olmanız, hepsini sepete zaten atmış bir gece önceden atmış olmanız ve saat altıda satın almayı yapmanız lazım. Çünkü altıyı beş geçe o kamp doldu demektir. Yer yok kamplarda. Dolayısıyla çok değişik böyle hani aile desteği olmadan yönetmeniz gereken süreçler var. Ee, çok iyi araştırmanız gerekiyor. Maddi olarak gerçekten yani haftalığı iki yüz dolar falan bu kampların en hani e, average'ının diyeyim, en ortalama, en normal e, olanının e, ciddi bir maliyeti var. Hani sizin iş durumunuzla, e, yani kazandığınız gerçekten çocuğunuzu o kampa göndermenize değiyor mu? A, tabii bazı artıları var. Çocuğunuz sosyalleşiyor, spor öğreniyor, enerjisini atıyor. Hani bu şeyi, dengeyi kendi aile rutininiz içerisinde düşünerek karar vermeniz gerekiyor. Şaşırtan bir şey bu. Çünkü bizde dediğim gibi Türkiye'de hiç olmayan bir şeydi bu. Ee, burası böyle. Ve son madde pahalılık. Şimdi, e, Türkiye'den bakıldığında tabii ki şey geliyor, yahu siz de dolar kazanıyorsunuz, bir de laf ediyorsunuz gibi bir durum oluyor. E, haklısınız. Şu anda en son baktığımda on üç doları geç, on üç T L'yi geçmişti Kanada doları, on yedi doları, on yedi T L'yi geçmişti Amerikan doları. Dolayısıyla tabii ki kazandığımız paranın Türkiye'deki karşılığı çok fazla.
Ve fakat, e, biz geldiğimizden bu yana burada da artan bir enflasyon var. E, ve benim aslında asıl şaşırdığım şey, hani geldiğimizden bu yanaki sürecinden bahsetmiyorum. Mesela yurt dışında Almanya'ya gittiğimde orada da bir stajım olmuştu bir buçuk ay kadar. Atıyorum bir euroya şarap alıyordum yani. Bir litrelik şarap alıyordum. Burada öyle bir şey yok. Ee, ya da et ya da balık fiyatları hani beklediğimden çok daha pahalı. Ee, tabii bizim olduğumuz yer bir ada. Victoria'dayız biz. Dolayısıyla bu adaya transfer vesaire gibi şeyler de maliyetli ama onun dışında Kanada genelinde de gıdanın ya da alkolün ya da benzinin beklediğimden pahalı olduğunu itiraf etmeliyim. Ee, dışarıda yemek yemek beklediğimden bir tık ucuz. Ee, özellikle Vancouver'da, Victoria'da hala pahalı da mesela Vancouver'da çok sevdiğim bir sushici var. İnanılmaz ucuz hani Türkiye'ye falan kıyasla, tabii bizim için Türkiye'de sushi oldukça lüks bir şey. Yani burada tabii daha işte uzak doğulu nüfusu daha fazla olduğu için daha sık tüketilen bir şey. Malzemeler, e, daha yakın vesaire. Tabii öyle durumlar var ama, e, bütçenizi yaparken bu şaşırmaya hazırlıklı olun. O yüzden bir önceki videomda söylemiştim. Mutlaka bir market sepeti yapın. Sizin almaya alışkın olduğunuz, e, malzemeler ne kadar tutuyor önden bir hesaplamanızı yapın. Sandığınızdan pahalıya geliyor olabilir. Siz Kanada doları kazansanız da. Fakat şöyle güzel şeyler var. E, market gezerken göstermiştim. İşte reduce to clear dedikleri, e, tarihi geçmeye yakın sebze meyveleri koydukları bir bölüm var. Ben mesela çoğunlukla oradan alışveriş yapıyorum. Karnabahar iki gün sonra tarihi geçecek. O akşam pişir, yap. Ya da işte mısır alıyorum, mısır haşlıyorum. Hemen tüketiyoruz. Dolayısıyla hani çok daha uygun fiyata alıyorsunuz. Ya da, e, giyim kuşamla ilgili mutlaka bir clearance bölümü var her mağazanın. E, oralara bakıyoruz. Sezon sonlarında alışveriş yapıyoruz. Insert takip ediyoruz. Mesela Türkiye'de bunu çok yapmıyordum. Vaktimiz de tabii yoktu. Burada biraz daha fazla vaktimiz var. E, hatta şeyimle de ünlüyümdür. Arkadaşlarım, e, şimdi dinleyince hatırlayacaklar. İşte arkadaşlar şurada şu uy-, uygun olmuş, hadi hepimiz alalım falan gibi böyle gruplara yazmalarımla da ünlüyüm. Çok takip ediyorum. Çünkü aynı ürünün aynı kalitesinin yandaki markette iki katı fiyatı olduğu günler çok oluyor. Bunu da takip etmek gerekiyor. Ee, ama şaşırtan, e, şeylerden bir tanesi işte alkol gibi, benzin gibi, e, şey gibi, et gibi ürünlerin beklediğimden pahalı olmasıydı. Bunlar ilk aklıma gelen Kanada'ya geldikten sonra bizi şaşırtan beş maddeydi. Özetlemeye çalıştım. Sizin de, e, Kanada'da yaşayan ya da, e, gelmeyi planlarken yaptığınız araştırmalardan, e, bulduğunuz sizi şaşırtan şeyler varsa yorumlara yazmanızı beklerim. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.